Bir doktor eşime sağ bacağında %10'luk damarın tıkalı dedi.
Sağ bacağındaki %10'luk damar diye bir damar. Peki devam edin.
<laughs> Tıkalı. Diğer ikisi iyi durumda dedi. Ve ameliyat önerdi. Kapakçıkları da kapanmıyormuş. O az önce bahsettiğiniz kapaklar mı hocam?
Anladım.
Ameliyat olmadan idare edebilir mi demiş.
Çok büyük bir oranda bu kapakçıktan bahsettiği için bir toplar damar hastası işi.
Hı hı.
Yani ayaktan kalbe kan götüren damarların hastalığı. Yani varis, venöz yetmezlik.
Hı hı.
Ve bu tıkanmış olduğuna göre bu ya derin venöz tromboz, DVT dediğimiz bir hasta ya da daha yüzeyelse tromboflebit dediğimiz bir hasta. Şimdi varise geldiğin zaman anlatacağım ama bu pıhtı olan yer
Hı hı. Hı hı.
kapağın etrafındaysa, şimdi kapak böyle açılıp kapanıyor ya, siz kan içinden geçiyor.
Evet.
Kan oradan geçemedi, orada pıhtı oluşturdu. Pıhtının bir özelliği, o kapakçık çok ince demiştik, soğan zarı gibi, onu eritmeye başlar.
Hı hı.
Böyle bak şöyle olur, böyle erir. Artık bu böyle boşa açılıp kapanır, ortadan kan düşer. Tamam bak şöyleyken eridi, şöyle oldu.
Hı. Evet.
Ortadan kan düşer ve aşağıya varis oluşturur. Bunun ameliyatı var mı? Var. Hastanın şikayeti çoksa ameliyatı öneririm. Hastanın şikayeti çok değil de çorap, ilaç, ayak bakımı, yürüyüş, su gibi tedavilerden zaten o yapması gerekecek.
Hı hı.
Önce bunları yapsın.
Hı hı.
Eğer şikayetleri devam ediyorsa ameliyat olsun. Kolay değildir ameliyat çünkü.